Merhaba arkadaşlar, üniversitemiz kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şehir ve bölge planlama öğrenciler için bilgisayar seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini konuşacağız. Şehir planlama hem teknik hem de estetik açıdan karmaşık bir alan. Bu yüzden doğru bilgisayarı seçmek projelerinizi başarıyla tamamlamanız için kritik bir faktör öneme sahip olacaktır. Şimdi öncelik olarak bilgisayarda şu marka şu modeli alın demek son derece yanlış. İhtiyaçlarınız doğrultusunda bir bütçenizi seçip bu bilgisayarı almanız gerekiyor. Bunun için de şehir bölge planlama bölümü okuyan arkadaşların ilk etapta bakacağı konu işlemci olacaktır. İşlemcinin diğer bir adı C P U'dur. Şimdi burada işlemcinin serileri var. Şurada da işlemcinin markaları var. Şimdi ilk olarak işlemci seçimine değinelim. Şimdi şehir ve bölge planlama öğrencileri olarak coğrafi bilgi sistemi, sistemleri, yazılımları, harita işlemi ve analizleri için güçlü bir işlemciye ihtiyaç duyacaksınız. En azından dört çekirdekli bir işlemci tercih edilmeli. Tercihen de Intel i beş veya A M D Ryzen beş serisi gibi işlemciler işinizi görecektir. Daha kompleks analizler ve büyük veri setleri için Intel'in i yedi veya Ryzen'in yedi gibi daha güçlü işlemcileri de tercih edilebilir. Bu yüzden şöyle yapıyorum. Bakın burada A M D Ryzen beş, Ryzen beş Pro ve Ryzen yediyi seçiyorum. Burada da Intel Core i beş ve i yediyi seçiyorum. Şimdi burada bir filtrasyon işlemi yaptı. Burada gördüğünüz gibi birçok fiyatlandırmada laptopumuz mevcut. Şimdi burada ikinci olarak ekran kartı, yani G P U diye geçen bir donanımsal parçamız var bilgisayarda. Bu da önemli şehir bölge planlamada. Genellikle üç D modelleme, yani üç boyutlu modelleme ve görselleştirme içerecek. Bu yüzden iyi bir ekran kartına ihtiyacınız olacak. Özellikle ArcGIS, AutoCAD, SketchUp gibi programlarda performans sağlamak için minimum dört gigabayt V RAM ve sahip bir Nvidia G T X veya R T X serisi ekran kartı önerilebilir. Bu sayede büyük projelerde bile kesintisiz bir deneyim yaşayacağınızı düşünüyorum. Tabii başka markalar da olabilir ama, e, kendi bildiğim, e, ve, e, internette araştırdığım ve bu meslek sahibi arkadaşların önerdiği, e, ne denir? E, ekran kartı serileri. Burada G T X ve R T X'i seçiyorum. Daha sonra şuradan G P U bellek miktarında dört gigabaytı getirdim. Bakın burada filtralasyon işlemimiz yapılıyor ve bunlar geldi. Bu laptoplar duruyor. Çünkü neden bu laptoplar duruyor? Bu laptoplar zaten, e, bütçe olarak fazla, haliyle bu özellikleri karşıladığı için hala duruyor. E, en son fiyatta en düşük fiyatı bulup, e, oradan herhangi birini alabilirsiniz. Üçüncü özelliğimiz RAM, diğer bir adıyla bellek. E, Bellek bilgisayarınızın hızını ve aynı anda birden fazla uygulamayı sorunsuzca çalıştırma kapasitesini belirler. Yani şunu demek istiyorum. İnternet tarayıcısını kullanırsınız ama otuz tane kırk tane internet sekmesini açtığınızda bazı bilgisayarlarda bir yavaşlama söz konusu olur. İşte burada RAM'inizin büyüklüğü burada çok önemli. Bilgisayarınızın hızını ve aynı anda birden fazla uygulamayı sorunsuzca çalıştırma kapasitesini belirliyor kısacası. Yani coğrafi bilgi sistemleri yazılımları, modelleme programları yüksek RAM kullanır. Bu nedenle en az on altı gigabayt. E, ama benim, bana, benim tercihim kesinlikle burada otuz iki gigabayttır ama bütçeden dolayı on altı gigabaytta kısıtladım. Bir bilgisayar almanız gerekiyor. E, otuz iki gigabaytı niye söylüyorum? Yani şu an belki işinize yarar on altı gigabayt ama e, belki bundan üç yıl dört yıl sonra yeni gelecek programlarda bu yetersiz olacak ve bir tane daha otuz iki gigabaytlık bir bilgisayar almanız gerekebilir. E, veya RAM'ini arttırabilirsiniz. Bu önemli değil. Bunun dışında depolama alanı S S D ve H D D'ye ayrılıyor. S S D daha dinamik, H D D daha sabit bir e, hafızadır. Yani şunu demek istiyorum. S S D yüklü bir işlemcinin işletim sisteminiz varsa çok daha hızlı e, bilgisayarınız açılacaktır. S S D'de ise dosyalarınız daha hızlı açılacaktır. H D D ise daha eski bir teknoloji. E, hızlı bir şekilde projelerinizin yüklenmesini istiyorsanız, programlarınızın hızlı çalışmasını istiyorsanız S S D tercih etmelisiniz. En az beş yüz on iki gigabayt öneriyorum çünkü e, ciddi anlamda e, programlarınızın dosya boyutları büyük olacaktır. E, daha fazla depolama ihtiyacı için ek bir H D D kullanabilirsiniz. Ben şu an bunu belirtmedim. Şöyle yazalım buraya beş yüz on iki diye, bu işlemedi. Bakalım filtrasyon olacak mı? Oldu. Ee, bunun dışında depolamayı yaptık, işlemci yaptık, ekran kartını yaptık, RAM'i yaptık. Aslında bilgisayarımızı baya baya oluşturduk. Bundan sonrası birazcık konfor işi ve bence önemli. Örnek veriyorum, göz sağlığınız, el bilek sağlığınız da önemli ve bu yüzden e, bilgisayarın sırt sağlığınız, boyun sağlığınız da önemli. Bu yüzden bilgisayarın hafif olması, e, çözünürlüğün iyi olması gibi özellikler gerekiyor. Klavyesini beğenmezsiniz, ciddi e, bilek ağrısı çekebilirsiniz. O yüzden bir klavye almanız gerekebilir. Haliyle U S B port sayısı da önemli. Yani aynı anda mouse, klavye, flash bellek, e, Bluetooth, ne bileyim yani herhangi bir U S B takmak istediğinizde U S B portlarının yeterli olması gerekiyor ve yazılım uyumluluğu gerekiyor. Yani burada işlemci seçerken iki tane Intel ve A M D seçtik. Yani burada macOS da var. macOS da seçebilirdik. Fakat ben macOS kullanmıyorum. Bütün programlarla uyumlu olmadığını düşündüğüm için. Siz de kullanacaksanız e, bu bölümde bu programlarla macOS yani Apple uyumlu mu? Önce ona bakın. Alacaksınız. E, Apple'ın işlemcisiyle yani Apple alırsınız ve Apple işlemcisini kullanırsınız. Çok önemli değil. E, ama bunu biliniz. Bunun dışında Bir bilgisayarda mesela ne özellikler var? Örnek veriyorum. Şimdi bu özellikleri söyledim. En düşük fiyatta bunları karşılayan ne varmış? Mesela Acer'in Nitro serisi varmış. Bu özelliklerin hepsi olan. Açıyorum. Şimdi burada bu satıcıların fiyatları var. E, fiyat geçmişi olur normalde. Burada şu an bunda yok. E, çok önemli değil. E, burada işletim sistemi FreeDOS. Bunu alırsanız şayet e, kendiniz işletim sistemi yüklemeniz gerekir. E, yoksa bu filtre işleminde işletim sisteminde Windows diyebilirsiniz. Ağırlık iki buçuk kilogram. E, yani ister istemez bilgisayarın donanımı arttıkça ağırlık artıyor. Ama e, tabii çok da ağır olmaması uzun süreler taşıyacağınız için işte kütüphanede, ne bileyim proje yaparken, stajlarınızda, okula giderken gelirken hafif olmasını tercih ediniz. Bunun dışında U S B portlara bakalım. Bakın üç tane U S B üç sıfır var, bir tane de Type-C var. Type-C artık çok önemli. Telefonlarda biliyorsunuz zorunlu hale geliyor. E, Type-C'den Type-C'ye yapıyorlar kabloları da genellikle. E, haliyle e, telefondan bir veri alışverişinizde U S B Type-C önemli olacak. üç tane üç sıfır var. İdeal. E, iki tane olanlar oluyor. Bana az geliyor iki tane. E, benim için ideal dört ve beştir ama artık çok çıkmıyor. Yani böyle bir durumda U S B çoğaltıcı alabilirsiniz. E, benim anlatacaklarım bunlardı. Burada bu filtreyle şunu yapabilirsiniz. Şöyle geri alıyorum. İnternetimiz biraz yavaş. E, evet. Şimdi burada mesela seriler var. Monster var. E, Acer var. İşte yine Acer var. Burada görüyorsunuz FreeDOS diyor. Linux diyor. FreeDOS diyor. Linux de çok bir işinize yaramaz. Windows olması lazım. Veya kendiniz kurmanız lazım. Mesela Windows on bir Home diyor. Lenovo'da varmış. Açıyorum. Bunu kaç kiloymuş bakalım. iki nokta otuz iki kilogram örnek verdim. Ee, onun dışında mesela U S B'si bunda iki tane, bir tane de Type-C var mesela. Diğerine göre U S B sayısı az ama ha, daha hafif bir e, bilgisayar diyebiliriz. Bunlar önemli uzun vadede ve ekran çözünürlüğünüz de minimum bin dokuz yüz yirmi bin seksen olsun. Full H D olsun. Gözünüz e, uzun vadede kötüye gidebilir, yorulabilir. Yani çözünürlüğü iyi olan bir bilgisayar, en düşük de Full H D olan bir bilgisayar almanızı tavsiye ediyorum. E, burada da şunlar teknik puanlar bu sitenin, e, siteyle herhangi bir anlaşmam yok. E, bu sitenin benim anladığım kendi e, puanlaması. E, bunlara da dikkat edebilirsiniz. E, onun dışında başka birçok şeye bakabilirsiniz. Ama bir e, kullanışlı bir bilgisayar istiyorsanız ilk etapta bakmanız gereken şeyleri anlatmaya çalıştım. E, bu rehberi takip ederek hem bütçenize hem de ihtiyaçlarınıza uygun en iyi bilgisayarı seçebileceğinizi düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda e, danışma danışabilirsiniz. Ben ve e, bu videoyu izleyenler yardımcı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.